Uyutamıyorum. Hop sen uyut anneciğim yapacağız. Kaç saat Diş macunu da keselim. Ha, Kesmedik. Hmm, Çıkar onu. Hı. Özgür nefes, nefes ver. Özgür nefes ver. Tamam iyi görünüyor doktor bey.
İyi mi görünüyor hemşire hanım?
Evet.
Hmm. Sence neden öksürüyor?
Bilmem. Bir iğne yapmamız gerekiyor.
Hmm.
Tamam gidebilirsiniz. Şimdi bilmem.
Teşekkür ederim. Onun nesi var?
Sizin bu oğlunuz mu?
Evet, benim oğlum.
Özgür nefes ver. İyi görünüyor.
O da mı iyi?
Evet. Ee, Siz evine size götürebilirsiniz.
Tamam. Şimdi uyuyor mu?
Evet. Uyuyorsun biraz burada. Kaç gün sonra burada.
Birkaç gün burada duracak.
Evet.
Hmm, tamam.
Siz de kızınızla gidin.
Tamam, biz de kızımızla gidelim evimize o zaman. Oğlumuz size emanet. Ayşe Hafsacığım, biraz müsaade eder misin anneciğim?
Of. Çok, çok acıktım. Hadi çok acıktım.
Anneciğim, ha kendi yemek yapacaksın anladım.
Kendim yemek yapacağım.
Ne yapıyorsun Ayşe Hafsa?
Oyun hamuru yapıyorum.
Oyun hamuruyla ne yapıyorsun?
Bunu açıyorum.
Hmm.
Yani büyük büyük.
Büyük büyük açıyorsun. Peki ne yapacaksın açtıktan sonra o hamurları? Anneciğim bak, bugün seninle Pofuduk'la Doğru Alışveriş kitabını okuyacağız.
Tamam.
Pofuduk ne yapıyor burada biliyor musun?
Ne yapıyor?
Alışverişe çıkıyor. Hem de annesi ona bir liste yapıyor. Diyor ki kendi başına gideceksin markete.
Ver.
Bak burada listesini veriyor anne. Ne var burada?
Kaplumbağa, çiçek ve tahta ve taşlar ve çiçekler ve balıklar ve deniz
Evet, Pofuduk markete giderken buraya rastlıyor.
ve çiçek ve e, kurbağa ve kurbağa ve ke- kelebek
Evet, kurbağalar da var. Aa, markete geldi Pofuduk.
elma
Evet, elmaları gördü. Listede elma varsa aldı.
karpuz.
Evet, karpuz.
Benim canım da karpuz istiyor.
Yakında çıkar karpuz, hatta çıkmıştır. Alırız tamam mı yakın zamanda?
Tamam. <laughs> Patlıcan.
Patlıcanın rengi ne renk?
Mor.
Patlıcanı sen seviyor musun?
Evet. Bunun rengi de kırmızı.
Evet.
Bunun rengi de kırmızı. Bunun rengi de sarı. sarı.
Evet.
Bunun rengi de sarı. Bunun rengi kırmızı.
Tamam, bir dakika.
Bunun rengi de turuncu. Bunun rengi de yeşil. Bunun rengi de yeşil.
Evet.
Bunun rengi de yeşil. Bunun rengi de turuncu.
Evet. Şimdi Pofuduk buradan sebze ve meyve reyonundan alışveriş listesine göre alışverişini yapmış. Aa burada ne var? Görüyor musun?
Evet. Poşet kullanmıyor.
Poşet kullanmıyor, naylon poşet kullanmıyor değil mi?
Evet.
Evet. Pofuduk çok bilinçli bir tavşan. Diş macununu eline aldığı anda bir fare çıkıyor karşısına. Ama fare diyor ki Psst, tavşan, tavşan sakın o diş macununu alma. O diş macunu yapılırken hayvanlar üzerinde deney yapılıyor. Pofuduk bir an şaşırdı değil mi anneciğim?
Kulağın duymuyor. Sadece çınlıyor. Vakti. Kötü gözüküyor biliyorum ama benim açımdan olaya bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj sürebilirse ya da deodorant kullanabilirse... E, hey Rab. Rabi. Bu kameralar da neyin nesi kardeşim? O şey, bu bir belgesel için benimleler. Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir. Hayır, hayır, sadece bizi buradan çıkarmalarını isteyeceksin. Ölmek istemiyorum. Hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi, e, şampuan, güneş kremi gibi ürünler olmaya devam ediyor. Ama siz e, ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasanız
Arasından bir e, fare çıkmış bunun önüne.
Evet, şam.
Bunu da alma demiş.
Evet, şampuanı da alma demiş.
Onu ama hayvanların üzerinde deneyiyor.
Evet, hayvanların üzerinde deney yapıyorlar demiş. Bak görüyor Ölmemiş, üzülmüş bak şırıngalar, iğneler, haplar bunların hepsi bizim kullanacağımız diş macunları, rujlar, makyaj malzemeleri, şampuanlar, temizlik malzemeleri bunların bizim üzerimize zarar verip vermediğini anlamak için hayvanların üzerinde yaptıkları deneyler sonucunda anlaşılıyor.
Bu da ölmüş.
Peki almaması gereken şeyi nereden görecek? Nereden anlayacak?
Buradan.
Evet, bu bir logo. Ne logosu?
Tavşan.
Tavşan logosu. O tavşan logosunu görmediğin şeyi alma demiş.
Alabilir anne.
Bunun gördüğü şeyi alabilir değil mi?
Evet.
Evet. Ee, siz bu videoyu izlediğinizde Anneler Günü geçmiş olacak ama bugün Anneler Günü ve ben kendime bir hediye aldım. Şimdi kızımla onun kutusunu açacağız.
Evet.
Evet. Hadi aç bakalım.
Hı? Bu, neden bunun üstünde tavşan yok?
Ee, bunun üstünde tavşan resmi yok çünkü bu e, yani cildime iyi geliyor o yüzden aldım.
Bu, sen neden tavşan yok?
Onun üstünde de tavşan yok ama bunun kokusunu çok seviyorum.
Tamam.
Bunda da tavşan yok.
O da cildime iyi geliyor.
Olur mu? Hayvanlara zarar veriyor ya.
Hangi hayvanlara?
Tavşan.
Hangi tavşan?
Mavi mavi.
Mavi tavşan mı?
Kitaptaki okuduğumuz tavşan. Anne bunları alma. Hayvanlara zarar verme.
Ama bu, ama bu, ama bu.